Öcalan konusunda bir açıklama yaptı, değil mi?
Daha ve ısrarla söylemem lazım gelirse mecliste kurulan komisyondan seçilecek milletvekillerinin İmralı'ya giderek ilk ağızdan ve ilk elden ihtiyaç duyulan mesajlar alması süreci çok daha güçlendirecek. Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir heyete katılmaya hazırdır. Korkuya, kaygıya, çekinmeye, çelişkide bocalamaya gerek yoktur. Bugüne kadar İmralı sözünü tutmuş, açıklamalarının arkasında durmuştur. Nitekim yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın hitamındaki gelişmelere dikkatle bakılırsa ne demek istediğim şayet ber-, gayet berrak bir şey. Şubat Barış ve Demokratik kadar İmralı sözünü tutmuş.
Burada çok enteresan bir açıklama yapıyor Bahçeli aslında. Diyor ki İmralı sözünü tuttu kardeşim diyor. Yani biz ona ne istediysek o yönde açıklamalar yaptı. Ama diyor biz süreci ağırdan alıyoruz. Aslında kendisini ifade etmiyor. Burada topu biraz AK Parti'ye atıyor. Ki zaten bugünkü çıkışının da totalinin gösterdiği şey bu bize. Yani bö-, böyle bir zeminden konuşuyor Bahçeli ve burada hani hatırlar mısınız işte şeye gittiler, bu İngiltere'nin nasıl mücadele ettiğine ilişkin işte Dublin'e gittiler. Dublin'de işte öyle oldu böyle oldu, e, meseleyi işte böyle gördük, şununla mücadele etti. Ya bir brief aldılar neticede bazı vekiller. Fakat burada AK Parti vekilleri şununla böyle ayakları geri gidiyor. Yani iddia edilen, ifade edilen şey bu. Ya kardeşim dünyada işte İspanya'da olsun, işte İngiltere'de olsun, işte nerede olursa olsun bu terörle şeyi, sorunu çözen her kimse, hangi parti olursa olsun bir kere iktidardan düşmüş bir sonraki seçimlerde veya iktidarı kaybetmiş. Ya haliyle biz bu topa niye girelim modu. Devlet Bahçeli'nin yaklaşımıysa kardeşim bu bir devlet şeyi, kendi devlet derken kendi ismi değil yani Türkiye devleti meselesi bu. Bir parti meselesi değil. Dolayısıyla biz burada yüksünmeyiz. İşte İmralı'ya da gideriz, oraya da gideriz, buraya da gideriz.